Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir günden herkese günaydınlar. Bu videomuzda Bitcoin, Bitcoin Dominans, Ethereum ve yorumlar kısmına yazılan altcoin'lerin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 42.736 seviyesinde ve dün haftalık kapanış 43.105 seviyesinden gerçekleşti. Bir önceki hafta biliyorsunuz MA Ribbon'un altında bir haftalık kapanış olmuştu. Tabii ki ikinci bir haftalık kapanış olması satış baskısını devamında getirecektir. Ve şu an için ikinci bir hafta kapanışı geldi. Tabii ki bu haftalar MA Ribbon'un altında kalmamız satış baskısıyla beraber daha aşağı seviyelere düşmemizi sağlayabilir. Onun için dikkatli olmamızda fayda var. Şu an için haftalık bazda grafik olarak olumlu değil arkadaşlar. Daha önce de bahsetmiştik sizlere. Özellikle buradaki 43.000 seviyesi, 43.000, hemen şöyle baktığımız zaman 43.194 seviyesi altında haftalık kapanışlar Bitcoin açısından olumsuz, düşen trendin devam etmesi anlamı gelir ve şu an için 43.194 seviyesi altında 2 haftadır haftalık kapanış yapıyoruz. Dolayısıyla dikkatli olmamızda fayda var arkadaşlar. Bitcoin tarafında geri çekilmeler yaşanabilir. Bitcoin'de şu an için 39.000 seviyesi, 42.000 ve 39.600 seviyesi önemli destek noktası. Bu seviyenin altında 37.000 dolar seviyeleri var. Tabii ki özellikle günlük bazda baktığımız zaman grafiğimize buradaki yükselen bir kanal desteğimiz var. Bu yükselen kanal desteğinin aşağı yönlü kırılmaması ve aynı zamanda buradaki yatay alanın biraz önce bahsettiğimiz gibi 39.600 ve 42.000 dolar seviyesi arasındaki destek noktasının aşağı yönlü kırılmaması gerekiyor. Tabii ki bu seviyelerin de altında kırılıp kapanışlar görmemiz Bitcoin açısından gerçekten zor geçecek günler karşımıza gelebilir. Tabii ki şu an için Bitcoin tarafına baktığımız zaman günlük bazda burada yükselen bir kanalımız vardı. Minör yükselen bir kanalımız vardı ve bu kanal aşağı yönlü kırılmış durumda şu an için ve 4 saatlik kapanış geldi. Tabii ki uzunca bir süredir, yaklaşık uzun demeyelim arkadaşlar ama 14 Ocak'tan itibaren özellikle burada 43.368 seviyesindeki direnç noktası üzerinde sadece bir defa 4 saatlik kapanışımız geldi ama ikinci bir kapanışımızı yapamadık maalesef üzerinde. Eğer bu seviyeler üzerinde kalmaya devam etmiş olsaydık en azından 44.000 ve daha yukarıdaki 45.600 seviyelerine kadar yükselişimiz devam edebilirdi. Fakat bu bölgede maalesef alıcılar çok güçlü olamadılar ve buradaki yükselen kanal desteği aşağı yönlü şu an için kırılmış durumda. Bu seviyenin altında kaldığımız sürece 42.300, 42.000 ve 41.300 seviyeleri şu an destek olarak takip edeceğimiz nokta. Tabii ki bu bölgelerin aşağı yönlü geçilmesi demek haliyle 40.700 seviyeleri ve 39.600 seviyeleri önümüzdeki günlerde test edilebilir arkadaşlar. Bu bölgelere kadar geri çekilmeler görülebilir. Tabii ki daha önce bu seviyelere kadar bir geri çekilme yaşamıştık. Bu bölgede biliyorsunuz alıcılar ciddi manada alımlar yapmıştı ve tekrar Bitcoin'i 42.000 dolar seviyeleri üzerine çıkarmıştı. Dolayısıyla bu bölgenin kaybedilmemesi gerekiyor arkadaşlar. Şu an için bu bölgelere geldiği zaman alıcıların zayıflamaması gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için görüntü bu şekilde. Tekrar günlük grafiği aldığımız zaman biliyorsunuz burada bir alçalan takoz var ve bu alçalan takoz içerisinde hareketlerimiz devam ediyor. Tabii ki takozda dün de bahsettiğimiz gibi artık bu bölgedeki yükselen kanallar, bak yükselen kanallardan sonraki düşen trendler kısalmış durumda haliyle. Tabii ki burada da bir düşen trendin devam etmesi, özellikle belki 39.000 dolarlar, belki bu buradaki 37.000 dolarlar seviyesine kadar geri çekilmeler görülebilir arkadaşlar. Onun için dikkatli olmamızda fayda var. Tabii ki bu bölgelere kadar geri çekildiği zaman bu bölgelerde ciddi manada alıcılar piyasayı yukarı yönlü götürüp buradaki takozu, yani takozun üst direnç noktasını yukarı yönlü kırdırabilirler arkadaşlar. Tabii ki buranın yukarı yönlü kanalın, düzeltiyorum, takozun üst direnç noktasının kırılması alıcıların daha da güçlenmesi anlamı taşır arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Tabii ki dikkatli olmamızda fayda var. Hemen buradan nereye geçelim arkadaşlar? Buradan Bitcoin dominansa bakalım. Dominanstaki durum nedir? Evet, bahsettiğimiz gibi bu seviyede biliyorsunuz önemli destek noktası dominansta ve şu an için tekrar bu seviyeye geldi. Özellikle Bitcoin'in de geri çekilmesiyle beraber alıcılar biliyorsunuz Bitcoin tarafına şu an için yönelmiş durumda. Dominansın artması haliyle bu seviyelerden birilerinin Bitcoin aldığını gösterir bize ve dominansın tekrar bu destek seviyesinden yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenir arkadaşlar dominans tarafında. Peki Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafındaki durum nedir? Evet, son birkaç gündür, yaklaşık 4-5 gündür 3371 seviyesindeki bu direnç noktasını maalesef yukarı yönlü geçemedik. Tabii ki buradan geri çekilme, dün de bahsettiğimiz gibi eğer geri çekilme yaşanacak olursa Bitcoin tarafında da bir geri çekilme yaşanması gerekiyor diye bahsetmiştik ve şu an için 3371 seviyesi üzerine dün yine attık ama Ethereum tarafında kapanışlar maalesef gelmedi ve şu an için geri çekilme, hemen 4 saatlik zaman dilimini açalım. Bollinger Bandı'nın şu an için altındayız ve alt band destek noktamız 3228 seviyesi. Bu bölgeden geri çekilmeler eğer Bitcoin tarafında devam edecek olursa Ethereum tarafında da 3126 ve 2900 dolar seviyelerine kadar geri çekilmeler yaşanabilir arkadaşlar. 2900 dolar seviyesi, bu kırmızı alan önemli bir destek noktası şu an için Ethereum'da takip edeceğimiz. Tabii ki bu seviyeler iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir Ethereum tarafında. Peki yorumlar kısmına yazılan altcoin'lere bakalım. Öncelikle Baby Dogecoin, bu çok fazla birkaç arkadaş tarafından sorulmuştu.
Bakalım arkadaşlar. Tabii ki şöyle baktığımız zaman çok yeni bir coin. Tabii ki bu tarz coinlerde işlemlerinize dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü yani bayağı bir sıfır var. 60.38 şu an için 60.37 seviyesinde kaç tane sıfır olduğunu göremiyorum. Yani 7-8 tane sıfır var. Şu an için direnç şu bölgedeki direncin üzerine atmış durumda. Yani 52.32 seviyesi üzerinde kaldığı sürece buradaki formasyon hedefi kadar yukarıya gidecektir. Hemen şöyle aldığımız zaman yaklaşık olarak bakın arkadaşlar, hemen şöyle yapalım. Yaklaşık neresi burası? 91.02 arkadaşlar. Yani buradan %50'lik bir yükseliş daha yukarıya yönlü gelmesi beklenir. Tabii ki buradaki 52.32 seviyesi üzerinde kalması durumunda şu an için günlük olarak bu seviye üzerinde bir kapanış gelmiş. Ama dediğimiz gibi bu seviye üzerinde 2 gün 3 gün kapanışlar gelmesi lazım. Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman da şu an için 63.15 seviyesindeki Fibonacci direncine takılmış durumda. Bu seviye geçilirse 77, daha sonra da 1 sıfırın silinmesi demektir. 1039 seviyelerindeki direnç noktalarına kadar yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Baby Doge'da. Peki Fil'le bakalım. Filecoin şu an için baktığımız zaman da buradan gelen bir alçalan trendi kırmıştı ama üzerinde kalmayı başaramıyor. Hatta buradan onaya da gelmiş. Daha sonra yine yukarı yönlü maalesef Bitcoin tarafında hareketler, geri çekilmeler görülünce altcoin'lerde de geri çekilmeler devam ediyor. Fiyat olarak baktığımız zaman çok dip seviyelerde bir fiyat. Tabii ki bu seviyelerden alınır mı düşünmek lazım. Tabii ki ama 22 dolar seviyeleri önemli bir alım noktası olabilir arkadaşlar. Bu seviyelere kadar geri çekilir mi bilemiyorum ama eğer bu seviyelere kadar bir geri çekilme olursa bu seviyeler iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Fil Coin'de arkadaşlar, Fil USDT diye yazılıyor. Takip eden arkadaşlar zaten biliyorlardır. Peki ENS USDT var. Bu da çok fazla sorulmuş yeni bir altcoin arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımız zaman grafiğine, evet, bir yükseliş, yükselişten sonra düşen trend hala devam ediyor. Şu an için destek noktasında 25.98 destek noktasında, eğer bu seviye aşağı yönlü kırılırsa o zaman sıkıntı arkadaşlar. O zaman 10 dolar seviyelerine kadar devam eder mi bilemeyiz arkadaşlar ama şu an için görüntü sıkıntı. Bu seviye şu an için destek olarak bakın grafiği siz de görüyorsunuz. Bu seviye üzerinde kalmaya devam ediyor. Eğer bu seviye üzerinde kalmaya devam ederse yukarı yönlü fiyatın devam etmesi beklenir. Fakat RSI tarafına bakalım. RSI tarafında da şu an için tabii ki burada bir pozitif uyumsuzluk var. Sizler de görebiliyorsunuz. Hemen grafiği şöyle kaldırdığım zaman Bakın fiyatlar hemen hemen aynı seviyedeyken, şurada fiyatlar aynı seviyedeyken buradaki RSI'deki pozitif uyumsuzluğu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bir uyumsuzluktan bahsettiğimiz zaman uyumsuzluklar genelde yükselişin başlangıcını gösterir. Ama tabii ki yeni bir altcoin, yani şu an için fiyat skalasının nerede duracağını tahmin etmek zor. Onun için bu tarz altcoin'lere küçük meblağlarla girmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Onun için yarın 3 gün sonra piyasadan tamamıyla kaybolup gidebilir de. Onun için dikkatli olmanızda fayda var. Şu an için destek noktası 25.98 destek noktasında, eğer bu seviye kaybedilirse bu sefer sıkıntı arkadaşlar. Onun için dikkatli olmanızda fayda var diyelim. ICP arkadaşlar, evet ICP fiyat olarak çok diplerde biliyorsunuz. Geçenlerde analiz yapmıştık. Yaklaşık %45-50'lik bir yükseliş yakalamıştık. 22 dolardan nereye kadar yükselmişti? 38 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş gelmişti. Düzeltiyorum, 25 dolardan 38 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş gelmişti ve gerçekten ciddi bir yükseliş yakalamıştık. ICP'de fiyat olarak bu da çok diplerde arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman tabii ki buradaki astronomik bir 2800 dolar seviyesini görmüş. Tabii ki insanlara buradan maalesef mal kitlemişler arkadaşlar. Ama görüntü olarak şu an baktığımız zaman ICP'ye fiyat olarak diplerde nereden almak lazım, ne yapmak lazım? Şöyle bakalım arkadaşlar. Eğer yeni alacak olan arkadaşlar için tabii ki şu bölgeler 22 dolar seviyeleri alım için değerlendirilebilir arkadaşlar. Bakın şu seviyeler, hemen şöyle yapalım. Bu seviyeler alım için değerlendirilebilir. Aynı zamanda bakın bu bölgelerde de destek var. Şu an için şu bölgeler destek, yani 28 dolar seviyeleri şu an için yakın vade destek. Bu seviyelere geldiği zaman da kademeli olarak mal alınabilir. Tabii ki Bitcoin tarafındaki fiyatlarda bir gözümüz her zaman Bitcoin tarafında olmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. ICP için de şu an için 28 dolar, eğer bu bölge aşağı yönlü kırılırsa 22 dolar seviyeleri alım için değerlendirilebilir. Mana'ya baktığımız zaman da Mana'da şu an için bir dönüş süreci, özellikle 2.80 seviyesi önemli destek noktası. Bakın bu seviyeler daha önce direnç olarak çalışmış. Şu an için de destek olarak çalışabilecek bir bölge. Dolayısıyla 2.80 seviyelerine geri çekilme olursa bu bölgeler alım fırsatı. Dün bir yükseliş sergilemiş ama dediğimiz gibi 3.22 direnç bölgesi şu an için 3.22 bölgesi daha önce de destek direnç olarak çalışmış. 3.22 yukarıda direnç arkadaşlar, aşağıda da 2.80 destek olarak takip edilecek bölge şu an için. Neo, evet Neo'da kırılım gelmişti. Kırılımdan sonra şu an için kırdığı direnci test ediyor. Tabii ki Bitcoin tarafında geri çekilmeden dolayı bir test var. Tabii ki bu seviye üzerinde kaldığı sürece eğer Bitcoin tarafında da hareketler stabil hale gelirse bu bölgeden tekrar yukarı yönlü dönmesi beklenir. Fiyat olarak çok dip seviyelerde arkadaşlar Neo.
<clears throat> Tabii ki bu seviyelerde alım için değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir arkadaşlar. Yani 24 dolar seviyeleri gerçekten Neo için ucuz fiyatlar olarak değerlendiriyorum. Tabii ki uzunca bir süredir düşen trendde devam ediyor. Özellikle buradan gelen alçalan trendin kırılması gerekiyor ki yani bu da 37-38 dolar seviyeleri, o zaman yükselişlerin biraz daha hızlanması beklenir arkadaşlar Neo tarafında. Son olarak OMG'ye bakalım. OMG'de şu an için burada tabii ki bu da fiyat olarak çok gerilerde arkadaşlar. Aslında birçok altcoin şu an için fiyat olarak çok gerilerde. OMG'de şu an için 4.77 seviyelerinde bir dip seviyesi yaptı ve bu seviyeden bir dönüş bu bölgeden gelen alçalan trendi kırmıştı arkadaşlar ve bunun üzerinde kalmaya devam etti. Şu an için tabii ki yukarıda 6.94 seviyelerinden bir geri dönüş yaşadı ve 6.15 şu an için Fibonacci destek noktası. Bu seviye üzerinde kalmaya devam ederse tekrar buradan yönünü yukarıya çevirebilir. Ama Bitcoin tarafındaki hareketler şu an için önemli arkadaşlar. Piyasayı tamamıyla Bitcoin şu an için yani sazı eline aldı. Tekrar bütün altcoin'leri kendinle beraber aşağı doğru çekiyor şu an için. 6.15 şu an için destek noktası. Eğer bu seviye aşağı yönlü kırılırsa o zaman 5.66 seviyelerine kadar geri çekilmesi beklenir arkadaşlar. OMG için de şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Bugün için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tabii ki bugün Bitcoin'de geri çekilmeler yaşanabilir. Dikkatli işlemler yapmanızı tavsiye ediyorum. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.